Şimdi Mevlid gecesi geliyor ya, şimdi bir takımları çıkar. Yok efendim Mevlid gecesi mi var, kandil diye bir şey mi var, yok bid'attir vesairedir. Herkes yani bu millet ne zaman efendim bir ibadet yapacak, camiye toplanacak, bir şey yapacak, hop hemen birileri engel olmaya çalışıyor. Ulan zaten din düşmanları bir şekilde engel oluyor. He? E bir de sana ne oluyor şimdi yani? Hani Mevlid gecesi yoktur, böyle kandil diye bir şey yok, bidat yapıyorsunuz falan diyenlere. Bakın sahabeden bir tanesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Pazartesi günü niçin oruç tutuyorsun ya Resulallah? Ben o gün doğdum. O gün indirildi. Yani vahiy o gün geldi. Ha, niçin oruç tutuyorsun pazartesi? O gün doğdum. Yani doğduğu gün o gün olması hasebiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutuyor. Bir nevi ne yaptı? Kendi doğumunu oruçla idrak etmiş oldu. Dolayısıyla tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geldiğine sevineceğiz. Tabii ki ferahlayacağız. He? Men feriha bina ferihna bih. Kim bizimle ferahlarsa biz de onunla ferahlarız diyor. Yani ne demektir o? Onun affolması, Allah'ın rahmetine gark olması umulur demektir.